Şehzadem, konuştu mu Düzgün Ağa? Neredeymiş Hürrem?
Bir malumat yok sultanım, bekliyoruz hala.
Ne oldu sultanım? Nedir bu telaşınız? Yoksa anlatacaklarından mı korktunuz?
Sabrımı zorlama Mihrimah. Ben sizlere yardım için buradayım.
Eminim öyledir.
Mihrimah.
Bağışlayın şehzadem. Lakin dayanma gücüm kalmadı.
Mihrimah, sakin ol. İnşallah her şey yoluna girecek. Mihrimah, benim güzel kardeşim. Bana bir söz vermeni istiyorum. Her ne olursa olsun, ne haber gelirse gelsin, güçlü olacaksın.
Hayır.
Senin bir evladın var. Ve kardeşlerin. Unutma ki şimdi her zamankinden daha çok ihtiyaçları var sana. Hünkârımızın da öyle. Her daim yanlarında olacaksın.
Hayır. Validem hayatta, o yaşıyor.
Miskin.